Merhaba.
Merhaba.
İsminiz?
Kahraman.
Kahraman Bey. Bugün Fenerbahçe'nin maçı var. Kadıköy'deyiz. Evet.
Kardeşlerimizle, halamın oğlu, teyzemin oğluyla geldik.
Evet. Ee, skor ne olacak?
Valla dört bir alırız diyorum ben. dört bir.
Şimdi geçen hafta değil, evvelki hafta da gene öyle bir maç vardı.
Bu değişik olacak.
Orada
Bugün patlama maçı olacak. dört bir diyorum ben yani skor.
dünkü Galatasaray maçından sonra eğer şayet o dört biri yakalayamazsak
Yine sıkıntı olmaz ya.
ya olmaz, biz yani çocuktan doğuşundan Fenerbahçe'yiz ama
Yani normalde bir sıfır olsun bizim olsun. Lider olalım da yani bugün önemli olan o yani. Gerisi hikaye.
ee, iki hafta evvelki yenilgiyi neye borçluyuz?
Valla kesinlikle Fred ve Djiku yani onların yokluğu. Çünkü Fred'in varlığı diğer oyuncuları da oynatıyordu.
Evet.
İşte defans oynuyor, orta saha oynuyor, ileriye top taşıyor, kanatlara top taşıyor. Onun olmayışı takımı etkiliyor. Başka hiçbir şeye bağlamıyorum yani.
Peki. Şimdi Kadıköy'deyiz. Hava buz gibi.
Evet.
Bilet alamayan arkadaşlar da var.
Çok var.
Var.
Acayip var. Bize de istek geliyor, bilet istiyor.
Biletler aşırı pahalı. Yani ekonomiyi düşünürsek, ekonomi düşünürsek aşırı pahalı. Yoksa normalde spor severler için o kadar pahalı değil.
Çok çok pahalı yani. Bayağı pahalı.
Ama buna istinaden bilet bulamayan arkadaşlar var.
Evet.
Ee, sezon başında yönetim buna bir çare getirmiyor. Umursuz davranıyor, uyar, e, duyarsız davranıyor. Bir çözüm üretilmesi gerekmiyor mu?
Valla kesinlikle gerekiyor. Yani sonuçta biz Kocaeli'den geldik. Yani bir dünya para falan veriyoruz.
Ben Karabiseliyim bu arada.
Biz de Hereke Körfez tarafından. Yani kesinlikle öyle olması lazım ama yönetim biraz bu konuda pasif davranıyor yani. Biraz böyle atak davranması lazım.
Nasıl olsa stat doluyor diyor, paramızı alıyoruz diyor.
Yani yani. Çünkü Fener taraftarı her yerden gelir.
Peki,
Yunanistan'dan, Romanya'dan, yurt dışı her yerden gelir yani.
peki ee, yerli oyuncu yetiştirmede hep ithal oyuncularla sahnede varız, statta varız. İsmimiz çıksın, şampiyon olalım ama kimde olduğu önemli değil gibisinden bakıyorlar. Yerli oyuncu yetiştirmemiz gerekmiyor mu?
Gerekiyor. O sadece Fenerbahçe değil, bütün Türkiye'nin yetiştirmesi gerekiyor yani. Görüşürüz. Hepimizin, bütün takımın yetişmesi gerekiyor. Orada biraz zayıfız yani.
Sezon sonunda şampiyon olacak mıyız?
Konuda zayıfız. İnşallah Allah'ın izniyle. Artık dokuz sene yeter yani ya.
Bu sıkıntı devam ederken şampiyonluk göremediğimiz bir dönemde sürpriz olur, Galatasaray şampiyon olursa ne olur?
O, Ali Koç zaten e, kesin gidecek bence. Olsak da olmasak da. Yani çünkü beş yıl çok çektirdi bize. Yani o bilmiyorum ya. Seviyorum başkanı aslında aslen ama çok çektirdi. Bütün şeyler bitti işte bu e, süreçler var ya Galatasaray Beşiktaş yenilmezlik rekorları gitti.
Evet.
Bu kötü oldu. Tamam gidiyorum ben. İnşallah bugün dört bir diyorum ben. Akşam da izleriz.
Peki, teşekkürler.
Nereden?
Kanalımıza abone olun. Servet Sarpel. Sağ olun, iyi günler.